Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Haziran Cumartesi ABD Belmont Park yarışlarında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. İki tane altılı ganyan var. 9 koşuluk program. Çok güzel bir program var. İkinci koşu yanılmıyorsam sadece bir grup 2 koşu. Diğer bütün koşular grup 1 koşular. Her zaman yaptığım gibi yurt dışı bahisçilerin bugünkü seçim koşularla ilgili seçimlerini vereyim. 5 Haziran Cumartesi Belmont Park yarışlarında Andy Serling'in yorumları şurada gördüğünüz gibi, seçimleri daha doğrusu. Race 3 arkadaşlar altılı ganyanın ilk ayağı, ilk altının, birinci altının altılı ganyanın ilk ayağı. Race 6 ikinci altılı ganyanın ilk ayağı ve Race 11'de ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Ben burada yorumlarda ikinci altılı ganyandan bahsedeceğim. Ancak yorumlar kısmına birinci altılı ganyan için yorumlarımda orada sadece şablon olarak yayınlayacağım. Bir aksilik olmazsa. Anthony Stable'ın da bugünkü koşulara ait yorumları şu şekilde ekranda gördüğünüz gibi. Race 3 dediği birinci altılı ganyanın ilk ayağı. Race 6 ikinci altılı ganyanın ilk ayağı. Race 11'de ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Bu ekranda görmüş olduğunuz tabloyu videonun sonunda yorumlar kısmına ekliyorum. Çoğu arkadaşım biliyordur zaten. Oradan daha geniş bir şekilde istifade edebilirsiniz. Diğer bir hususta diğer bir web sitesi vardı yorumlarına baktığım, daha doğrusu oranlara baktım. Orada da 8, 9, 10 ve 11 yani ikinci altılı ganyanın son 4 ayağı burada var. Bir de ilk altılı ganyanın ilk 3 ayağı burada var. Bunu da web sitesinin sonunda yorumlar kısmına koyuyorum bu web sitesinde. Oradan isteyen arkadaşlar yine daha detaylı bir şekilde faydalanabilirler bu web sitesinden. Gelelim altılı ganyana. Dördüncü koşuyla başlıyor. Altılı ganyan, ikinci altılı ganyan bu koşuyla başlıyor. Jackpot Jaipur Stakes Grup 1 koşu, 3 yukarı İngilizlere mahsus. 1200 metre çim pistte bir koşu. Koşuda 12 isim start alıyor gördüğünüz gibi. Bir de genel bir ifadeyle şunu söylemek istiyorum. Irad Ortiz Jr. Bir kaza geçirdi. Akabinde de koşmayacak. Ancak yerine kimin bineceği de bu sabah belli olacak. Zaman farkından dolayı henüz açıklanmadı. Günün ilerleyen saatlerinde bu jokey değişiklikleri önem kazanacak. Tabii biz şu an için normal deklare edildiği üzere Irad Ortiz Jr. diye bahsedeceğiz. Ancak çoğu değil hepsi değişecek. Bunların Önemli koşular, at sahipleri mutlaka atlarını koşmak isteyeceklerdir. Dolayısıyla günün ilerleyen saatlerinde bu değişikliklere vakıf olacağız. Burada ilk olarak öne çıkan isim Joel Rosario ile start alacak olan Bound for Nowhere. Koşuya gidelim. Koşu 400 bin dolarlık bir grup 1 koşu. Koşuların hepsi grup 1 arkadaşlar. İkinci altılı ganyandaki. Bunu söyleyeyim. 400 bin dolar toplam ikramiyeli bir koşu. Saat 21.41'de başlıyor. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı. 6 numaralı Bound for Nowhere, Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. 1100 metre çim pistte Keeneland Park'ta 3 Nisan'da 1.02.19'la burun farkıyla bir grup 2 koşuyu kazanıyor. 200 bin dolar toplam ikramiyeli bir koşu. Sonra 4 numaralı Fast Boat var. Irad Ortiz Jr. ile start alacak gözüküyor. Tabii kimin geleceğini bilemiyoruz Irad Ortiz Jr.'ın yerine. Bu isim de Fast Boat 4 numaralı. Bu sene 3 kez start alıyor. Son 2 startında 1000 metre ve 1100 metre çim pistlerde bir Black Type ve bir de Grup 2 koşu kazanıyor. Kazandığı Grup 2 koşu 250 bin dolar toplam ikramiyeli bir üst grup koşu olduğunu söyleyebilirim. Yarım boy farklı kazanıyor. 1.03.29 ile 1100 metreyi, 1000 metre çim pisttekini de 57.05'te kazanıyor. 10 numaralı Stubbins, Javier Castellano ile start alıyor. Bu sene ilk kez start alacak. 10 numara 266 gün sonra start alıyor. Ancak koşularına baktığımızda oldukça üst grup koşular, son startı 700 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 3 koşu. Orada bir dördüncülüğü var. Ondan önce de bir grup 1 koşuda Jaipur Stakes'te bir dördüncülüğü var. Mutlaka yazılması gereken bir isim diye düşünüyorum. 10 numaralı Stubbins, Javier Castellano ile. 11 numaralı God Stormy var. Tyler Gaffalione ile start alacak olan bu isim, bir isim. Bu sene iki kez start almış. 27 Şubat'ta 1600 metre çim pistteki 125 bin dolarlık bir grup 3 koşuyu burun farkıyla aynı jokey ile kazanıyor. 1.35-52 derecesiyle 1600 metre çim pistte. Burada son olarak da arkadaşlar 7 numaralı Secret Rules'la ekürü olan 2 numaralı Casa Creed var önereceğim. Casa Creed'de Junior Alvarado ile start alıyor. Son startında 1400 metre çim pistteki bir koşuyu 24 Nisan'da bu hipodromda 1.22.65 derecesiyle kazanıyor. Joe Bravo ile bugün de Junior Alvarado ile start alıyor. William Mott'un antren ettiği bir isim. 2 numaralı Casa Creed, aynı zamanda 7 numaralı Secret Rules'la ekürü Secret Rules'ta koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Bunu da söylemekte fayda var.
Geldik ikinci altılı ganyanın ikinci ayağına. O da bir grup bir koşu kumda 1700 metre kum pistte 4 yukarı İngiliz, dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Hogan Pips Stakes. 7 isim start alıyor burada. 3 numaralı Letruska ilk yer vermek istediğim isim. Koşuya geldiğimizde koşu 500 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu, grup bir koşu. 3 numaralı Letruska jockey mutlaka değişecek. Irad Ortiz Jr.'la start alacak gözüküyor. Son startında bir grup 1 koşu, 1 milyon dolar toplam ikramiyeli bir grup 1 koşuyu aynı jokey ile kazanmış. Burun farkıyla 1700 metre kum pistte 1.43.14 derecesiyle, ondan önce de bir grup 2 koşuda baş farkıyla ikinciliği var. Ondan önceki bir tanesi bu sene, bir tanesi geçen sene olmak üzere iki tane grup 3 koşuyu da 6 boy, yaklaşık 7 boy ve 3,5 boy farklarla kazanmış. 1700 metredekini 1.45.20.02 ile 1600 metredekini de 1.35.03 ile kazanmış bir isim 3 numaralı Letruska. 1 numaralı Swiss Skydiver Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. Son startında 1 milyon dolar toplam ikramiyeli bir grup 1 koşuda üçüncülüğü var. Ondan önce de bu seneki ilk startı 13 Mart'ta 1600 metre kum pistte 1.36.18'de kazandığı, yaklaşık 3 boy farkla kazandığı bir grup 1 koşu var. Swiss Skydiver'ın bu geçen sene de Preakness Grup 1 koşuyu kazanmıştı. Bildiğiniz gibi 1900 metre kum pistte 1.53.28 derecesiyle. 5 numaralı She Dares the Devil Florent Gerous'la start alacak olan bir isim. Son 6 startından 5'ini kazanmış bir isim arkadaşlar. Mutlaka yazılması gereken bir isim. Son startında bir grup 1 koşuyu Churchill Downs'ta 30 Nisan'da kazanıyor. 1700 metre kum pistte 1.42.69 derecesiyle. Ondan önce de bir grup 2 koşuyu kazanıyor. Gene 1700 metrede 1.42.57 derecesiyle 350 bin ve 500 bin dolar toplam ikramiyeli grup 2 ve grup 1 koşular. Son olarak da 2 numaralı Valiance Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Son 4 startın 3'ünü kazandı. Kazandığı bu koşular 1700 metre çim pistte üst grup bir şartlı satış koşusu, daha sonra bir listed koşu. 1700 metre çimden kuma alınan bir koşu 1.44.25 ile kazanıyor ve bir önceki startında da bir grup bir koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. 1800 metre kum pistte 1.49.76 derecesiyle 3-1-5-2 bu ayağı yeterli gözüküyor. Geldik ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağına. 1600 metre çim pistte 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir grup bir koşu Just a Game Stakes. Koşuda gördüğünüz gibi 12 isim start alacak gözüküyor. Günün en kalabalık, en zor koşusu diyebilirim.
Burada 11 numaralı Blowout ilk yer vermek istediğim isim Chad Brown antrenöründeki ve Flavien Prat'la start alacak olan 11 numaralı Blowout, aynı zamanda 4 numaralı Regal Glory ile eküri. Koşuya baktığımızda koşu 500 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. 11 numaraya geliyoruz. 11 numaralı Blowout Flavien Prat'la start alıyor. Son 6 startı çok oldukça üst grup koşular. 500, 300, 100 bin toplam ikramiyeli ve son startında 500 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 2 koşuyu yarım boy farkla aynı jokeyle kazanıyor. 1600 metre çim pistte 1.36-30 derecesiyle 1 Mayıs'ta Churchill Downs Hipodromu'nda. Diğer koşularda da arkadaşlar bakın grup 1 koşuda burun farkıyla, grup 3 koşuda boyun farkıyla, şart satış koşusunda boyun farkıyla ikinci olan bir isim. Çoğunluğu da 1600 metre ve 1700 metre çim pisti koşular. Yani bugünkü koşuyla aynı koşu çoğu. <coughs> Pardon, ve çoğunda da liderliği zorlayan bir isim. 4 numarayla da ekürü, onu da belirteyim. 6 numaralı Pocket Square, Irad Ortiz Jr.'la start alacak gözüküyor. Tabii az önce söylediğimiz gibi jockey değişecek. Bu İngiltere'de ve Fransa'da start almış önceki koşularında. 7 Nisan'da Amerika'daki ilk startında Keeneland Park'taki 83 bin dolarlık bir üst grup şartlı koşuyu 1.41.17 derecesiyle iki boydan fazla bir farkla kazanan bir isim. Chad Brown'un antrene ettiği bir isim. Daha sonra 8 numaralı Altika ile ekürü olan 9 numaralı Summer Romance var sırada. Summer Romance de arkadaşlar, daha doğrusu bu iki isim de çeşitli yerlerde koşmuşlar. İngiltere'de, Fransa'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde koşmuşlar. Godolphin'e ait bir ekürü bunlar. Burada da Summer Romance son startında bir grup 2 koşuyu kazanmış. James Doyle ile bugün Luis Saez ile start alıyor. 1800 metre çim pistte 1.48-47 derecesiyle. Ekürisi Altika'da bir önceki startında Meydan Hipodromu'nda bir grup 2 koşuyu kazanıyor. Son startında da yine bir grup 2 koşuda üçüncülüğü var. 8 numaralı Altika'nın. 10 numaralı Tamahir, Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. Oldukça üst grup koşulardan buraya geliyor. Fransa'dan geldikten sonra Amerika'da 3 kez start almış. İkisi 1600, birisi 1700 metre, üçü de çim pistte, biri grup 2. İki tane de grup 1 koşuda start almış. Grup 2 koşuyu 2 boy farklı kazanmış. 1600 metre çim pistte 1.35-21 derecesiyle geçen sene. Bu seneki son startında da bir grup 1 koşuda 1700 metre çim pistte bir ikinciliği var. 10 numaralı Tamahir Javier Castellano ile start alıyor.
1 numaralı Zofelle, Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. Yazmanızda fayda gördüğüm diğer bir isim. 12 numaralı New York Girl, Junior Alvarado ile start alıyor. Son startında bir grup 2 koşu, 500 bin dolar toplam ikramiyeli koşuda yarım boy farklı ikinciliği var. 1600 metre çim pistte. Burada son olarak da 5 numaralı Always Shopping. Always Shopping bugün de bir yarışa kayıtlı. Orada koşarsa da burada koşmayacak. Orada koşmadığı takdirde burada koşacak. O yüzden önerip önermemekte biraz tereddütte kaldım. Tereddütte kalmadım da bunu belirtmekte fayda var. Bugün start alıyor. Eğer bugün koşmazsa yarın koşacak. Bugün koşarsa yarın koşudan çıkacak. John Velazquez ile start alacak olan 5 numaralı Always Shopping. Bu koşunun yurt dışı diğer bahis oranlarındaki sıralaması şöyle. 8. koşu oluyor. 11 numaralı Blowout 4 numarayla eküriydi biliyorsunuz. 5 lirayla ilk sırada. 6 numaralı Pocket Square 6, 10 numaralı Tamahir 7, 9 numaralı Summer Romance 8, 8 numarayla ekürü bu da 6K ile, o da 8,5. 4 numaralı Regal Glory 10, 11 numarayla ekürüydü bu da ilk sıradaki 11 numarayla Blowout'la ekürüydü 4 numara. 1 numaralı Zofel 11 lira. 2 numaralı Sweet By and By 17, 12 numaralı New York Girl 17, 5 numaralı Always Shopping 17, 3 numaralı Daddy is the Legend 26 ve 7 numaralı Abscond 34 lirayla gördüğünüz şekilde sıralanmış. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. İkinci altılı ganyanın dördüncü ayağı. 3 yukarı İngilizlere mahsus bir diğer grup bir koşu. 1600 metre kum pistte Metropolitan Handicap adı altında koşulacak. Koşuda 6 isim start alıyor. Arkadaşlar burada 6 numaralı Nix Go'yu tek olarak önereceğim. Joel Rosario ile start alacak olan an itibariyle de %33 AGF oranına ulaşmış bir isim. Bence koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Koşuya baktığımızda koşu 1 milyon dolar toplam ikramiyeli bir koşu. 6 numaralı Nix Go Joel Rosario ile start alıyor görüyorsunuz. Son 5 startından 4'ünü kazanmış bir isim. Bu koşulardan 2 tanesi 50 bin ve 80 binlik şartlı satış koşuları. Daha sonra iki tane de grup 1 koşu. Breeders' Cup 4 Mile geçen sene 7 Kasım'da 1 milyon dolar toplam ikramiyeli bir koşu.
Ondan sonra da Pegasus World Cup Invitational Group bir koşu 3 milyon dolar toplam ikramiyeli. Bu her iki koşuyu da kazanmış bir isim. 1800 metre kum pistteki 23 Ocak'taki koşuyu 1.47.89'da kazanmış. Ondan önce de 1600 metre kum pistteki koşuyu geçen sene 1.33.85 ile kazanmış bir isim. Bence bu koşuyu alacaktır diye düşünüyorum. 6 numaralı Nixco Joel Rosario ile. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarındaki diğer sitedeki sıralaması da şu şekilde. 6 numaralı Nixco 2.20 ile ilk sırada yer alıyor. Daha sonra 1 numaralı Mischievous Alex, Irad Ortiz Jr. değişecek tabii. 4,5 lirayla ikinci sırada. 3 numaralı Silver State 7, 2 numaralı Dr. Post 7,5, 5 numaralı By My Standards 12 ve 4 numaralı Lexitonian 29 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Geldik altılı ganyanın 5. ayağına. 2000 metre çim pistte 4 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bir grup 1 koşu Manhattan Stakes. Koşuda gördüğünüz gibi 10 isim start alıyor. İlk yer, burada 3 isme yer vereceğiz. 10 numaralı Colonel Liam an itibariyle de %35 AGF oranına ulaşmış. Todd Pletcher'ın antren ettiği jokey değişecek. Koşuya gidelim. Koşu 750 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. 10 numaralı Colonel Liam, Todd Pletcher'ın antren ettiği bir isim. Son 4 startında inanılmaz bir şekilde kazanmış bir isim. Önemli koşular bunlar. Turf Classic Grup 1 koşu 1 milyon dolar toplam ikramiyeli son start. 1800 metre çim pistte 1.47.99'da kazanmış. Bu sene 1 Mayıs'ta. Daha sonra önce 20 Mart'ta 1800 metre çim pistteki diğer koşuyu, o da grup 2 koşu 300 bin dolar toplam ikramiyeli 1.48.33'te kazanmış. 23 Ocak'taki bu sene ilk startında da 1900 metre çim pistteki koşuyu 1.53.09'la bir grup 1 koşu kazanmış. Ondan önce de geçen seneki son startında 1700 metre çim pistteki bir listed koşuyu da 3 boydan fazla bir farkla 1.40.95 derecesiyle kazanmış bir isim. Bugünkü koşuda da ilk sırada yer alacaktır diye düşünüyorum favori anlamında. Daha sonra 4 numaralı Domestic Spending var. Flavien Prat'la start alacak olan bir isim. O da son 3 startında bir tanesi bu sene bir grup 1 koşuyu kazanıyor. 1800 metre çim pistte 1.47.99'la.
Geçen seneki son startında yine bir grup bir koşuyu 1.47.15'te kazanıyor. O da 1800 metre kum pistte. Geçen seneki 15 Ağustos'ta 1900 metre çim pistteki koşuyu da 1.52.52 derecesiyle kazanıyor. 3 grup bir black type koşu. Son olarak da burada 9 numaralı Gufo var. Önereceğim bir isim. Jose Rosario ile start alıyor. Bu sene bir kere start almış. 8 Mayıs'ta 2200 metre çim pistteki koşuda burun farkıyla ikinci oluyor. Gufo bu koşuda da üçüncü olarak önereceğim isim. Bu koşunun diğer web sitesindeki yorumları şöyle. 4 numaralı Domestic Spending 3.75'te ilk sırada yer alıyor. Daha sonra 10 numaralı Colonel Liam 4.5, 5 numaralı Masterpiece 7 ve 9 numaralı Gufo 7 lirayla aynı dereceyle paylaşıyorlar. Daha sonra 6 numaralı Rock Emperor 8, 8 numaralı Triple One 10, 7 numaralı Channel Cat 15, 1 numaralı Stickman 21, 2 numaralı Bye Bye Melvin 41 ve 3 numaralı Master of Focus Hunt 41 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Geldik ikinci altılı ganyanın son ayağına, Belmont Stakes koşusu. Triple Crown'un son ayağı oluyor Amerika'da. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 2400 metre kum pistte bir grup bir koşu. Koşuda 8 isim start alıyor. Gördüğünüz gibi. Burada da arkadaşlar 2 numaralı Essential Quality Godolphin ekürisine ait, oldukça ağır basıyor yurt dışındaki çeşitli magazinleri izlediğimde. An itibariyle de zaten %60'a neredeyse ulaşmış bir AGF oranına ulaşmış bir isim. Luis Saez de start alacak. Essential Quality büyük bir ihtimal koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Alternatif olarak da koşuya baktığımızda 1,5 milyon dolar toplam ikramiyeli bir koşu. 800 bin lira alacak, 800 bin dolar alacak kazanan Belmont Stakes koşusu. 2 numaralı Essential Quality büyük bir ihtimal favori çıkacak ve koşunun ağır favorisi olacak. Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Kariyerinde 6 kez start almış. Burada gördüğünüz üzere 3 tanesi ikililiğinde, 3 tanesi de bu sene 3 yaşlılığında. Koşularına baktığımızda 6 startının 5'ini kazanmış. 3 grup bir maiden koşu 97 binlik. Daha sonra 2 tane grup 1 koşuyu kazanıyor. 1700'ler metre kum pistte 1.44.37, 1.42.09 derecelerle Breeders' Cup Juvenile yarışını kazanıyor. Grup 1 2 milyon dolar toplam ikramiyeli bir koşuyu bir boy farkla aynı jokeyle kazanıyor.
Ondan sonra da bu seneki ilk startında 1700 metre kum pistteki bir koşuyu 1.45-48 derecesiyle kazanıyor. Bir grup 3 koşu, üst grup 1 grup 3 koşu 4 boydan fazla bir farkla. 3 Nisan'da da 1800 metre kum pistteki koşuyu 1.48-50 derecesiyle kazanıyor. Boyun farkıyla. Son startında da Kentucky Derby'de 4. oldu bir boy farkla. Startta bir tökezlemesi oldu. Sonralarda toparlamasına rağmen dördüncülükten kurtulamadı 1 Mayıs'ta. Essential Quality altılı ganyanın, ikinci altılı ganyanın son ayağında ilk yer vermek istediğim isim. Büyük bir ihtimalle de eğer bir hata yapmazsa koşuyu kazanacak gibi gözüküyor. Godolphin ekürüsüne ait bir isim. İki isme daha yer vereceğim burada. 3 numaralı Rombauer, John Velazquez ile start alacak olan bir isim. O da 15 Mayıs'ta Pimlico Hipodromu'nda Preakness Stakes'i kazandı. 3,5 boy farkla 1.53-62 derecesiyle 1900 metre kum pistte. Diğer koşularında da oldukça güzel dereceleri var. <clears throat> 4 numaralı Hot Rod Charlie son olarak önereceğim isim. İkinci altılı ganyanın son ayağında Flavien Prat'la start alacak olan bir isim. O da Kentucky Derby'de grup 1 koşuda 3. oldu. Bir boy farkla. Ondan önce de bir grup 2 koşuyu 20 Mart'ta 1900 metre kum pistte 1.55.06 derecesiyle kazanmış bir isim. Eğer 2 numaralı Essential Quality'nin bir hata yapması durumunda kendisini takip edecek olan bu iki isme yer vermek istiyorum. 2, 3 ve 4 bu ayak için yeterli. Bu koşunun diğer yurt dışı bahis sıralamasındaki sıralama şu şekilde. 2 numaralı Essential Quality 3 lirayla ilk sırada yer alıyor. Daha sonra 3 numaralı Rombauer 4,5, 4 numaralı Red Hot Charlie 5, 7 numaralı Rock Your World 6,5, 6 numaralı Known Agenda 8, 8 numaralı Overtook 34, 1 numaralı Bourbonic 41 ve 5 numaralı Friends Godeina 51 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Yedili Plase'nin ilk ayağı içinde koşuya bakalım. Gene bir grup bir koşu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus, dişi İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte bir grup bir koşu Akon Stakes adı altında 6 isim start alıyor. Irad Ortiz de gözüküyor ama daha önce de söylediğim gibi değişecek bu. An itibariyle %47 AGF oranına ulaşmış bir isim. Chad Brown antrenöründeki bir isim. Yedili Plase'nin ilk ayağında yeterli olur. Koşuya baktığımızda koşu 500 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. Search Results 6 numaralı kariyerinde 4 kez start almış. Tamamı bu sene 3 tane koşuyla 3 koşuyu kazanmış. Son startında da Kentucky Oaks koşusunda grup 1 koşuda 1 milyon 250 bin dolar toplam ikramiyeli koşuda boyun farkıyla bir ikinciliği var. Diğer kazandığı koşular 1800 metre kum pistte 1.54.14 ile koşuyu kazanıyor. Aqueduct'ta yaklaşık 3 boy farkla bir grup 3 koşu. Ondan önce de bir listed koşu 1600 metre kum pistte 1.39 75 derecesiyle yarım boy farkla kazanıyor. Maiden koşuda 1200 metre kum pistte 1.11 21 derecesiyle kazandığı kariyerinin ilk startı yedili plasenin ilk ayağı için yeterli olur diye düşünüyorum. Geldik altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce bizim bir web sitemiz var. www.xpracing.com adı altında. Bu web sitesinden hiçbir abonelik, üyelik, e-mail vesaire gerektirmeksizin istifade edebilirsiniz. Web sitesine girdiğinizde sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Programdaki bütün atların geçmiş koşularının videolarına ulaşabilirsiniz. Tamamına ulaşabilirsiniz. Bazı atların galoplarına ulaşabilirsiniz. Koşular esnasında sonuçlara ulaşabilirsiniz. Şu an izlediğiniz videoyu izleyebilirsiniz. Altılı ganyan şablonunu bulabilirsiniz bu web sitesinde. İstifade edeceğinizi düşündüğüm bir web sitesi. Aynı zamanda arkadaşlar bu videonun size ufak da olsa bir katkı sağladığını düşünüyor ve beğeniyorsanız lütfen şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Şimdi altılı ganyan şablonuna geçelim. İkinci altılı ganyan dördüncü koşuyla başlıyor arkadaşlar 21.41'de 5 isimle geçtik. 6 numaralı Bound for Nowhere, 4 numaralı Fastboat, 10 numaralı Staples Javier Castellano ile 11 numaralı God Stormy ve 7 numaralı Secret Luce'la ekürü olan Casa Creed 2 numaralı. Daha sonra koşuların tamamı grup 1 koşular arkadaşlar. İkinci ayak, ikinci altılı ganyan, ikinci ayağı 3 numaralı Letruska büyük bir ihtimalle favori çıkacak. Yanına 3 isim daha yazıyoruz. 1 numaralı Swiss Sky Driver, 5 numaralı She Dares the Devil ve 2 numaralı Valiance. Üçüncü ayak günün en karışık ayağı bana göre. Fazla isimle geçtik. 11 numaralı Blowout, 4 numaralı Regal Glory ile eküri. 6 numaralı Pocket Square, 9 numaralı Summer Romance, 8 numaralı Altika ile eküri, Godolphin ekürüsüne ait isimler. Birleşik Arap Emirlikleri'nden geliyorlar bu koşuya katılmak için. 10 numaralı Tamahir, Javier Castellano ile yer verdiğim diğer bir isim. 1 numaralı Soferle, 12 numaralı New York Girl ve 5 numaralı Always Shopping. Always Shopping dediğim gibi bugün koşuyor. Bugün koşarsa yarın koşmayacak. Göz önünde bulundurmanız gerekir diye düşünüyorum. Dördüncü ayakta, ikinci altılı ganyan dördüncü ayağında 6 numaralı Nix Go tek olur gibi gözüküyor.
İkinci altılı ganyanın 5. ayağı da 10 numaralı Colonel Liam, 4 numaralı Domestic Spending ve 9 numaralı Gufo yer verdiğim isimler arasında. Son ayak 2 numaralı Essential Quality çok büyük bir ihtimalle koşunun ağır favorisi çıkacak. Godolphin ekürüsüne ait Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Daha sonra da iki isme daha yer verdik. Burada 3 numaralı Ron Bauer ve 4 numaralı Hot Rod Rod Charlie. Arkadaşlar, bugünkü yorumlar bu kadar. Yarınki Belmont Park yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar diliyorum. Koşular çok güzel koşular. Abone değilseniz şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız ayrıca sevinirim. Hepinize bol şanslar diliyorum.